İkinci tur Cumhurbaşkanlığı seçimi sonrasında Cumhurbaşkanlığı görevine yeniden seçilen Recep Tayyip Erdoğan için AK Parti İl Başkanlığı'nda kutlama programı düzenlendi. Cumhurbaşkanlığı ikinci tur seçimleri Türkiye genelinde olduğu gibi Elazığ'da da yüksek katılım oranıyla tamamlandı. Elazığ'da Recep Tayyip Erdoğan %70.28, Kemal Kılıçdaroğlu %29.72 oy aldı. Verilerin hem Türkiye genelinde hem de Elazığ'da açıklanmaya başlamasının ardından Elazığ'da AK Parti Elazığ milletvekilleri, AK Partili vatandaşlar AK Parti Elazığ İl Başkanlığı önünde toplandı. Kalabalık topluluk İl Başkanlığı önünde sloganlar atarak kutlama yaptı. Hüdapar Elazığ İl Başkanı Yasin Kavaklı, Hüdapar'ın seçim sonuçlarına olumlu katkısı olduğunu kaydetti.
Güçlü bir destekle Cumhurbaşkanımıza desteğini tam tamamına verdi. Millet İttifakı'na ise milletimiz sandıkta cevabını verdi. Kandil'den medet umanlar, Pensilvanya'dan gücünden istifade etmek isteyenler sandıkta halktan cevabını aldı. Kazandırdı. Bugün sizlerle beraber bu güzel bir manzarayı hep birlikte yaşıyoruz. Bundan sonra da beraberiz.
Büyük Birlik Partisi Elazığ İl Başkanı Ömer Ertan, Cumhur İttifakı olarak büyük bir zafere imza attıklarını ifade etti.
Cumhur İttifakı olarak büyük bir zafere imzamızı attık. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bu zaferde çok büyük oyunlara rağmen zincirleri kıra kıra geldik, zaferi, bayrakları en üstte dalgalandırdık. Yolunda göstermiş olduğunuz bu büyük desteğe sizlere çok teşekkür ediyorum.
Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ İl Başkanı Yunus Bal, sandıkta en güzel cevabın verildiğini söyledi.
Cumhur İttifakı bileşenleri sandıkta bunlara en güzel cevabı verdi. Verdi mi? Verdi mi? Allah'ın izniyle durmak yok. Bu zafer tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin Turan'a uzanan, Turan Devleti'ne uzanan zaferidir. Bu zafer milyonlarca mazlumun aydınlık yarınlara uyanışıdır.
AK Parti Elazığ İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, kazananın Türkiye olduğunu söylerken Türkiye yüzyılını hemen başlatıyoruz diye konuştu.
4 Mayıs'ta yarım kalan bir işimiz vardı. Onu da tamamladık.
Kazanan Türkiye oldu. Sizlerle birlikte daha gidecek çok yolumuz var. Öncelikle sizlerden hasreten bir ricam var. Reise bugün gece sabaha kadar dua edin, ömrü uzun olsun.
Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları 28 Mayıs seçimlerinde hizmet siyasetinin kazandığını söyledi.
Bugün 85 milyon vatandaşımız kazandı. Bugün demokrasimiz kazandı. Bugün eser ve hizmet siyaseti kazandı. Ve bugün Türkiye kazandı. Ve bugün Cumhurbaşkanımıza gece gündüz dua eden dünya mazlumları kazandı. Misafirperver Elazığlılar dimdik Cumhurbaşkanımızın yanında oldu ve Elazığ olarak çok büyük bir destek vererek Cumhurbaşkanımızın 5 yıllığına tekrar başkan olmasına vesile oldunuz. Allah hepinizden razı olsun.
MHP Elazığ Milletvekili adayı Yunus Genç, oy verenlere teşekkür dileklerini iletti.
Yazacaktılar ya, hani tüm terör örgütlerini yanlarına almıştılar ya. Tarih işte böyle yazılır. Tarih işte böyle yazılır. Sizin Allah'ınıza kurban olurum. Biz Cumhur İttifakı olarak ilk gün inanmıştık, ilk gün başlamıştık ve bugün zaferi taçlandırıyoruz. Allah'a hamdü senalar olsun, Allah'a şükürler olsun. Ne büyük mutluluk, ne büyük mutluluk. Allah sizlerden razı olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
AK Parti Elazığ Milletvekili adayı Hasan Murat Öz, bugünün kazananının Türkiye olduğunu söyledi.
Ve her seçimde büyük bir güven ile, büyük bir oy oranıyla gönderdiğimiz Cumhurbaşkanı'nı yine çok büyük bir destekle Türkiye yüzyılının ateşini Elazığ'dan yakarak yolluyoruz. Bugün kazanan sadece Elazığ değildir. Bugün kazanan sadece Türkiye değildir. Bugün Allah'a şükür kazanan dünyadaki bütün mazlum coğrafyalardır.
AK Parti Elazığ Milletvekili Mahmut Rıdvan Nazırlı, Türkiye için 100. yılın başladığını söyledi.
Beraber yürüdük biz bu yollarda Elazığ. Ses ver Elazığ. Ses ver Elazığ, Türkiye yüzyılı başlasın.
Kıymetli kardeşlerim, Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül vermiş kardeşlerim, Yeniden Refah Partisi'ne gönül vermiş kardeşlerim, Hüdapar'a gönül vermiş kardeşlerim, Büyük Birlik Partisi'ne gönül vermiş kardeşlerim, AK Parti'ye gönül vermiş kardeşlerim, bu gurur sizin. Hepinizin karşısında saygıyla eğiliyorum. Allah
AK Parti Elazığ Milletvekili Ejder Açıkkapı, yeni Türkiye yüzyılı için durmadan devam edeceklerini vurguladı.
Bir kurgu geliştirdiler. Bir senaryo yazdılar. Bir tuzak kurdular. Ama tuzak kuranların en hayırlısının Yüce Rabbimiz olduğunu unuttular. Ve aziz milletimiz sizin tuzaklarınızı başınıza yıktı. Evet, adına Millet İttifakı dediler. Ama milletimiz dışında orada ne kadar hain, melun yapı varsa hepsini içerisine aldılar. Bir tarafta Cumhur İttifakı vardı. Vatanına, milletine, bayrağına, devletine aşık insanlar vardı. Diğer tarafta Kandil'den, FETÖ'den, DHKPC'den, MLKP'den, TİKKO'dan ve bilumum tüm terör örgütlerinden mesajlarla, talimatlarla istikamet çizilen bir Millet İttifakı var. Evet, milletimiz kararını verdi. 28 Mayıs akşamı milletimiz yeniden bir daha Recep Tayyip Erdoğan dedi.
AK Parti Elazığ Milletvekili Erol Keleş, 50 günlük seçim yarışının kazananının Türkiye olduğunu ifade etti.
Yaklaşık 50 günlük bir yoğun seçim dönemini bitirdik bugün. Kazanan sizler oldunuz. Kazanan biz olduk. Kazanan Recep Tayyip Erdoğan oldu. Kazanan vatandaşların iradesi oldu. Kazanan Türkiye demokrasisi oldu. Kazanan dürüstlük oldu. Kazanan doğruluk oldu. Kazanan bayrağımız oldu. Kazanan savunma sanayisi oldu.
Kazanan sağlık politikalarımız oldu. Kazanan enerji politikalarımız oldu. Kazanan Türkiye yüzyılı oldu. Kazanan Recep Tayyip Erdoğan oldu.
27. dönem Elazığ Milletvekili Sermin Balık, 28 Mayıs zaferinin kazananı inanan Türkiye milleti oldu dedi.
Zafer aldatanların değil, zafer inananların oldu. Zafer her seçimi kazananın oldu. Zafer Elazığ'ın, zafer inanmışların, zafer yarının sahibinin oldu. Yarın yeni yüzyılla birlikte İstanbul'un fethiyle yeni fetihlere, Türkiye yüzyılına selam olsun. Biz sırtımızı önce Hakk'a, sonra halka dayadık. Zaferin sahibi Allah'tır. Zaferi bize nasip eden Allah'ıma hamdü senalar olsun. Çok kıymetli Kakkolar, size bütün yüreğimle teşekkür ediyorum. Saygılarımı, muhabbetlerimi sunuyorum. Cumhurbaşkanımızı 21 yıldır hiç yalnız bırakmadınız. Abdülhamit'in yalnızlığına terk etmediniz. Hep onun arkasında oldunuz. Yüzümüzü hep ak ettiniz. Allah razı olsun sizden.